Öncelikle iki takımı çok tebrik ediyorum. Alanyaspor da çok güzel mücadele etti. Bizim çocuklar da çok iyi mücadele etti. Ee, son derece centilmence bir maç oldu. Hakemler de iyi bir maç yönettiler. Bizim çocuklar maçın birinci dakikasından son dakikasına kadar çok arzulu, istekli, coşkulu, galibiyeti isteyen bir oyun sergilediler. Zaten ilk yirmi dakikada e, maçı koparılacak pozisyonları da yakaladık. Ama olmayınca olmuyor. Son üç dört haftadır son dakikalarda yediğimiz gollerle ve kaybettiğimiz puanlarla demoralize olmuştuk. Çocuklar demoralize olmuştu ama ben çocuklarla gurur duyuyorum. Mücadelelerini ve gelişimlerini yakından takip ediyorum. Çok da memnunum. İnşallah yukarıya birkaç oyuncumuzu atacağız. Tek hedefimiz yukarıya futbolcu atmak. Bugünkü maç bitti. Skor çok önemli değil. Çocukların saha içindeki mücadeleleri çok önemliydi. on üzerinden ben onlara on puan, on üzerinden on veriyorum. Maçı unuttuk. Bundan sonraki maçlara ve gelişime bakacağız.
Teşekkürler Mithat Hocam. Çok sağ olun. Hocam önemli bir galibiyet. Gol ikinci yarıda geldi ama ilk yarıda da çok isteyen bir takım vardı. Özellikle önde basan, pres yapan bir takım vardı.
Evet, evet, evet.
Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Şimdi tabii e, biz ilk devreyi playoff sınırında bitirdik. Beşinci sıradaydık. E, ikinci yarı başladıktan sonra e, bir de iki tane deplasman maçından puanla dönemedik. İçeride de bir maç berabere kaldık. Bu tabii bizi biraz daha aşağıya götürdü. Ama tabii bu sadece puan olarak baktığımız zaman e, bir şeydi. E, bizim takımın kalitesi zaten burayı hak etmiyor. Daha yukarılarda olması gerekiyor. Oyuncularımızı e, hafta içi bu psikolojiden kurtarmaya çalıştık. Onlarla konuştuk. Yani yerimizin burada olmadığı, en azından bir playoff hedeflediğimizi onlara konuştuk. İyi hazırlandık. E, zaten oyun anlayışı olarak önde baskıyı e, benimsedik. Yani önde basan bir takım Hatayspor on dokuz takımı. Zaman zaman ikinci bölgeye çekiliyor. Oradan kontrataklarla e, hücumlarını gerçekleştirmeye çalışıyor. İlk yarı şanssızdık. İlk yarı dört tane beş tane net pozisyon var. Ama futbolda gol kaçıyor. Buna bir şey yapamıyoruz. Gönül ister ki atalım. Ama önemli olan maçı sonuna kadar istemek, sonuna kadar bunun için mücadele etmek. Oyuncularımın hepsinden kutluyorum, alnından öpüyorum. Yani bunu sonuna kadar istediler. Maçın son saniyesine kadar mücadelelerini bırakmadılar. Bu anlamda bizim için çok değerli bir üç puan kazanmış olduk ve bu rakibimizi de puan olarak yakalamış olduk. Bu bizim için çok değerli. Tüm oyuncularımı alnından öpüyorum, kutluyorum. Hatay camiasına hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet doğru. İlk yarı çok pozisyon kaçırdık. Ee, daha fazla da atabilirdik. bir sıfır bitti. Ee, yine de mutluyuz. Ee, oyunumuz olan önde baskıyı yaptık. Bu da çok gurur verici bir şey. Hafta içi zaten çalıştık. Galibiyet, te- galibiyet tesadüf değildi bence. Çok iyi. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Çok iyi bir galibiyetti bugün.
E, önde baskıyı her maç oynuyor oynuyor geliştireceğimize inanıyorum. Ve e, hedefimiz playoff'a gitmeyi umuyorum. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.